Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Anıl Aga ve bugün sizlerle beraber Minecraft'ta bir vs bir atıyoruz ve yanımda İsmet var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka, ne haber?
İyiyim, senden ne haber aga?
Ben deyim kanka ve şu an Legend Pack'te oynuyorum Anıl.
Yapma İsmet. Ben, biz de el alemin, el alemin pekini oynuyoruz İsmet.
Kanka Legend Pack'te sana, sana vereceğim Anıl, sana vereceğim. Ama şu an texture pack bitmedi gençler. Itemların çoğu bitti. Fakat güzel bloklar arıyorum yani şu an tam istediğim şekilde e, blok bulamadım. O yüzden güzel bloklu e, texture pack'ler arıyorum. Bulduğum zaman da hani e, texture pack'i sizlerle paylaşacağım. Onun da size garantisini verebilirim. Bakalım bugün de e, P V P'nin kurucusuyla bir v bir atacağız.
<laughs> Hayır.
E, beni alabilecek mi yani Anıl Aga? Hep
İnşallah alırım yani aga diyorum.
göreceğiz. Kanka lag var birazcık. Ben açıkçası P V P'yi çok sevmiyorum arkadaşlar.
Aynen, ben de sevmiyorum ya.
Bayağı bir lag var hani. Şu
Bettyon'dan ben banlı olduğum için
şu lag'a bak ya. Kanka uçuyorsun sen benden şu an.
yemin et.
Heh, öldü.
Evet, <laughs> aldın aga, çok iyi.
Bildiğim böyle bir metre yukarıya bakarak öldürdüm ya seni. <laughs> Ne?
Server'da ama lag var değil mi aga? Bizde falan yok yani.
Aynen aynen. Kanka Iron yolladım bakalım bu nasılmış. Abi.
He, kılıç yay aga. En...
Lütfen.
Hadi bakalım.
Çok ben açıkçası hoşuma git.
Arkadaşlar bu videoda özel bir yedi yüz like gelirse İsmet'in şerefine beni çok mutlu etmiş olursunuz. İsmet'i de öyle.
Vay be.
Aga dur, uyuz oldum şimdi sana. Geliyorum. Aman abi. Aman abi. İsmet hayır. Hayır.
Kanka oltasız P V P mi olur ya?
<laughs> Harbiden de. Hadi. Bayağı iyi ya. Hadi aga. Aa.
Ah.
Ah be. İyi iyi. Güzel bir kalbin kalmış. İyi. Güzel, iyi ilerle.
Kanka keşke bir el yanına açık olsan daha iyi olur gibi.
Ah be, bence de aga. Ama işte bana abi bu normal M C S G yine ya.
Hop hadi. O bu ne? Aa. Ha tamam. Yok map'i şaşırdım. Ya bu arada arkadaşlar canım gidiyor diye yani şey yapmayın öyle. Yok işte noob falan diye laf etmeyin. E, tabii de canım gidecek yani. Ee, bu gayet normal bir şey. Herkesin kapışmada canı gider mutlaka yani.
Aynen öyle. Bu arada bende de bir lag var sanki. <laughs> Benim okum sana gelmiyor. Ya da ya da vuramıyorum aga, uyuz oldum.
<laughs>
<laughs> Evet. <laughs> Güzel. Evet.
Aa dur ben bir şey oldu. Ha tamam.
Ne oldu kanka?
Tamam tamam düzeldi. Kanka dur no debuff yolladım bakalım bunlar neymiş. Hep aynı atmayalım yani.
Oo, biz bunda ölümsüzüz aga, o kadar söyleyeyim sana.
Ah.
<laughs> Ölmeyeceğiz yani.
Aga ben bunu sevmiyorum ya. Çok elimi ağrıtıyor bunlar benim.
Ben de sevmiyorum.
Senin ağrıtıyor mu?
Benim de aga köpek gibi e- Ender'le falan kapışmıştık aga ve elim gitmişti yani.
Ne oldu senin elinde alakalı şu anda kim aldı?
E, aga bir ben aldım bir o aldı yani. Ben de bayağı alabildim sağ olsun Ender'e.
Hmm, anladım.
Ama sen de öl artık. Uyuz oldum. Hayır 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 İsmet, hayır aga hayır. Tamam, sakin sakin kovboy. Tekrar gel. Hadi. Bayağı iyi ya.
Sakin olmalısın Anıl.
Hoşça kal aga.
Anıl oha.
What the fuck?
<laughs> Sonra oradan düştün sandım kanka.
Yok kanka, yok yok yok. Ender Pearl atmıştım da.
Gel Anıl Aga buraya. Anıl Aga buraya gel Anıl Aga. Agalara ölüm.
Hayır. Hadi sana ölüm. Hayır. Hadi öl. Hadi bakalım. Hayır. Elim aga şu an hissetmiyorum elimi. Aga son anda şey bastı, sana uyuz oldum şu an.
R G'ler ölmez. R G'ler ölmez.
Bayağı iyi ya. Elim koptu ya, uyuz oldum.
Kanka yoldan Ahmet'ten daha M C S G'den.
Yolla kanka. Olmadı sonra da bir de random kit var aga.
Hop.
Bak o da güzel. Ona da gireriz.
Onu alıyor.
Ee, sana e, ay- ikimize de aynı set veriyor ama farklı farklı setler veriyor aga.
Ah.
Böyle güzel yani.
Ah. Ah.
<laughs> Aga. Ay.
Ah.
Aha, bayağı iyi ya. Hadi aga öl öl. Öl.
Laga bak.
Aga yine aldın ya. <laughs> Uyuz oldum. O dediğim e, istersen e, sonra da benim dediğime girelim aga.
Laga bak. Laga bak. Tamamdır Anıl. Anıl, Anıl, Anıl. Anil. Anil.
Aga uyuz oldum.
<laughs> Anil, Anil, Anil. Aa, Anil.
Arkadaşlar İsmet Golden Apple yiyor.
Anil, Anil, Anil.
İsmet Golden Apple yiyor mu İsmet?
Anil öleceksin Anil. Abi bu ne lag, vurulmuyor sana.
İsmet! Harbiden de ama yine aldın ama.
Kanka yalnız hani ben yedi kalple almış şu an gösteriyor. Burada iki kırk beş yazıyor. O da garipmiş ya.
Aynen o da güzelmiş. Spin P V P buradan.
Random yolladım.
Bak aga bak şöyle bir şey. <laughs> Bayağı iyi ya.
Aa, wow. Olta varmış lan, olta niye kullanmıyorum?
Harbi, <laughs> harbiden de niye kullanmıyorsun?
Aa, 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 aa.
Aga hayır hayır İsmet. Aga sana bastım gibi oldu, uyuz oldum. Bayağı iyi ya.
Aa.
Bayağı iyi ya. <laughs> Aga uyuz oldum, alamadım bir türlü. Yine mi M C S G yapalım?
Aynen kanka. M C S G can can can.
Aynen bence de öyle aga.
Bok.
A- ama server çok laglı ya.
Hiç can değil arkadaş.
Değil mi aga? Bak herkes zaten lag yazıyor.
Ya kanka ne biliyor musun? Bak beni banlatan adam var ya, beni banlatan Türk Reis arkadaş böyle.
E- evet aga.
E, gitmiş kanka Huafi'nin videosunda yavaşlatıp böyle e, benim aynı sahneye benzer bir olay yapmış. Gitmiş onu da yüklemiş Huafi Hacker diye.
Aha. O da mı?
Huafi banlanmıyor, ben banlanıyorum kanka yani işte M C S G bu kadar yani beni dışlıyor.
Bayağı iyi ya. Hak etmiyor ki aga seni onu.
O arkadaş da kendini cidden hani komik düşürüyor yani. Hani videoyu e, yavaş yapmakla normal izleyince tabii ki bir belli bir fark olacak. O vuruşlar yavaşlatınca birazcık daha sanki garip algılanmış oluyor. Bayağı komikler yani. Cidden böyle şeyler yapmayın. Türk P P'sini de kirletiyorsunuz yani öyle e, büyük bir
Aynen öyle böyle.
adam geliyor bana hacker diyor. Huafi herkes hacker anasını satayım adam. Öyle bir hani saçma bir mantığı var ki yok Crosshair buradayken oraya vurmuş. Ya hack kullansan bile bak kanka, hack kullansan bile hani e,
Aga seni onlar işte çekemiyorlar işte ya. Hani video çekince hack kullanılmaz bence ya.
hack kullansan bile kanka Crosshair'ın adama bakarken vurabilirsin. Yani hiçbir e, hack kullansan bile Crosshair diğer taraftaki adamı vuramazsın yani.
Çünkü hack'ten oluyor kanka.
Aynen öyle.
Mesela hiç hack kullandıysan ee, Kilo'da
Aga hiç kullanmadım, kullanmayı da planlamıyorum aga.
Kilaro'da direkt e, adama odaklanıyor. Tabii ki ben bunu bilmiş olmam benim de hack kullandığım anlamına e, gelmiyor arkadaşlar.
Tabii ya.
Yani ge- yanlış anlaşılmasın ama hack kullanan adamları gözlemleyerek direkt mesela kafası hızlı hızlı döner, size odaklanır. Bunlar yok diyor, Crosshair orada yok buraya. Cidden hani bunlar P V P yok eden insanlardır. P V P batıran insanlardır yani. Buradan da Allah bin bir türlü bela versin yani tekrar.
<laughs> Amin diyoruz. <laughs> Aga. Evet yine döndük arkadaşlar. İsmet'in internete gitti. Uyuz oldum İsmet sana.
T T N T T N Neden böyle yapıyorsun?
<laughs> Aynen, buradan da T T N T'ye selam söylüyoruz arkadaşlar.
Burada bana ayıp ediyorsun. Yazıklar olsun T T N.
<laughs> Bayağı iyi ya. Helal, iyi yıldız.
Yazıklar olsun sana T T N. Oyunumun içine sıçıyorsun.
Hayır İsmet.
Yazıklar olsun.
Aga bu T T Net harbi kötü değil mi ya? Ben Super Online falan kullanıyorum da lag olmuyor.
Yazıklar olsun.
Evet, takmadım beni. Acayip uyuz oldum.
<laughs> Yazıklar olsun.
O zaman aga öleceksin yani.
T T N. Yazıklar olsun.
<laughs> Evet buradan da T T Net'e.
Ben gidiyorum.
<laughs> Aga nereye gidiyorsun?
Ben gidiyorum.
İsmet buraya gel. İsmet buraya gel İsmet.
Ben gidiyorum.
İsmet buraya gel.
Ben gidiyorum. Ben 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 gidiyorum. Ben gidiyorum Anıl Aga.
Evet. İşte bu. <laughs> Bayağı iyi ya.
<laughs> Arkadaşlar moralim bozuldu. Cidden psikolojim bozuldu artık ya. Kendi akıl sağlığımı yani yerinde hissetmiyorum.
Fark ettim aga. Ya serverda da lag var.
Ah.
Acayip uyuz oldum ya.
Sen bana gerizekalı mı demeye çalışıyorsun Anıl?
Hayır aga, hayır öyle der miyim İsmet? Bayağı iyi ya, ben ne yapıyorum? Uyuz oldum. Bayağı iyi ya. Aga hep M C S G'de baydı ya.
Asıl
Farklı bir şeyler de aç.
asıl
Hep yeniliyorum, uyuz oldum.
asıl deliliktir Anil aga, Anil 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 aga aga aga
<laughs> Bayağı iyi ya. <laughs> Arkadaşlar uyuz oldum İsmet'e.
Anil aga.
O zaman bana ne dedin? Adam hack yaptı, uyuz oldum ya.
Böyle gel
Aga niye de- köşeye sıkıştırıyorsun aga, uyuz oldum.
adamı vuramazsın Anil aga aga.
<laughs> Aga uyuz oldum ya.
Yemin ediyorum sana var ya delirdim ya, şu an delirdim ya.
Neden aga?
Bilmiyorum ama kendi iyi hissetmiyorum kendimi.
<laughs>
Bulaştı arkadaşlar ya. <laughs> Vallahi ikinci kere geliyorlar arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Hakkınızı helal edin. Bu videodan sonra ölürsem hepsi Anıl yüzündendir.
Tövbe tövbe. Aga şimdi ne yapıyorsun yani?
Katniss mı geliyor? Katniss mı?
Kanka bugüne kadar bana kendini satabilen olmadı. Diyor.
Belki o ilk ben olurum. Belki ilk ben olurum aga.
Şaka, şaka yaptım arkadaşlar. Tabii ki de biz de istedik yani.
He, şaka mı?
Katniss bir kaç.
Nasıl bir duygu aga Katniss yemek?
Kanka koyuyor biliyor musun ya? Cidden koyuyor hani yani.
Yani değil mi? E, kılıçla ölmüyorsun, gidiyorsun okla ölüyorsun ya, bir de son okla.
Kapışıyorum kapışıyorum mesela böyle adam bir son oku atıyor böyle işim bitiyor. Anıl. Anıl yakışmadı bu sana.
<laughs> Aga öyle gelme. Bizde, bizde bu
Kızlarla gezmeye benzemez bu anne.
<laughs> Aga şimdi ne alakası var?
Ya. <laughs>
<laughs> Uyuz oldum.
Değil aga. Trilyoner. Trilyoner. Oh my god.
Sen hadi gel buraya şimdi seni pislik. Dur.
Ahmet bana bunu yapma. Ahmet bana bunu yapma.
Ahmet mi? Ne Ahmet aga? Anıl burada, Anıl. <laughs> Gel buraya İsmet.
<laughs> Bozuldu.
Canım full aga, biliyor musun? Canım.
Yemin et.
Evet. Ee.
Psikolojim bozuldu arkadaşlar.
Hatta bak gözünde bir golden carrot yiyeyim de aklın başına gelsin.
Psikoloji. Psikolojimi bozdun Anıl. Bir dakika kanka ben demek ki.
Tamam sen de ye madem.
Psikolojimi bozdun Anıl.
Aga adam golden apple yedi. <laughs> Aga yemek bekliyordum, gittin golden apple yedin.
<laughs>
O zaman öl şimdi.
Yemeğe lan bu Golden Carrot. Hayal mi görüyorsun? Anıl da delirdi.
Ben de delirdim.
<laughs> Komik diyorsun bir de.
İsmet'e ben de delirdim. Dur aga uyuz oldum. Ve yine öldüm, uyuz oldum.
Anıl. Wow wow wow.
Aga şu ana kadar hiç kazan... Aga sesin leş gibi geliyor. Leş leş böyle kustum şu an yani.
<laughs>
Birisi İsmet'i dövsün ya, uyuz oldum.
Kabul, kabul et.
Kabul ettim de aga bak.
O
Server'ın lag'ı tamam mı? Efsane bir server lag tamam mı aga? Zaten senin o güzel sesin beni benden aldı.
<laughs>
<laughs> Ben de şu an iyi hissetmiyorum yani. <laughs> Arkadaşlar
Eğer yakınlarımda izleyen varsa e, yani kusura bakmasın, normalde böyle değilim.
yalan söylüyorsam deli ol.
Yani deli hala, hala yaşıyorum yani. Arkadaşlar kusura bakmayın rahatsız olduysanız şu an hani e, bilmiyorum garip bir şeyler oldu yani. Yok
Aynen bana da öyle şeyler oldu. Uyuz oldum.
normalde böyle biri değilim. Normalde yani ciddi bir adamımdır.
Aynen öyle, ben de bilirim. Ah be alamadım.
Hı.
Uyuz oldum.
Kanka değişik bir içimde bir şey var ya. Çıldırasım geliyor böyle ha.
<laughs> Aga, aga aman abi çıldırma yani İsmet.
<laughs>
Videodan sonra çıldırabilirsin aga yani ona izin verebilirim.
Değil aga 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 aga.
İsmet bul bakalım beni.
Aga delirdim.
Karışma.
Vallahi delirdim. Bu ne ya? Kendimi şu an garip hissettim. Ne oldu?
İsmet bular tık beni. Ana.
İsmet R G videoda deliriyor. Dın dın.
Aga senin şu pekin e, valla kullanmak istiyorum açıkçası.
Anne laga.
Ama şimdi aşağı düş.
Abi laga bak cici.
Aga laga bak öf. Uçtum ama.
Anne laga. Buraya gel bakalım. Gel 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 babana gel. Kanka şaka yapıyorum bu arada.
Babana gel derken aga.
<laughs>
İsmet ne zaman babam oldun İsmet? İsmet ne zaman babam oldun? Hayır.
Aa güle güle.
Aga böyle de ölünmez ki be. Evlat acısı gibi koydu uyuz oldum.
Aga maga.
Ha işte bak benim sevdiğim şey.
<laughs>
<laughs> Şimdi gel aga. Uyuz oldum sana şu anda.
Kanka.
He.
Kanka ne oldu bana bu videoda böyle ikinci partında?
<laughs>
İnternet gitti, ben delirdim arkadaşlar hani.
Çıl- Çıldırdı İsmet. Videonun ismi de İsmet çıldırdı diye koyacağım aga. İsmet çıldırdı diye koyacağım, İsmet çıldırdı. Zaten sesinde böyle arada bir ya- yarım yamuk geliyor.
Anne aga.
Aga be ya, kesemedim, uyuz oldum şu an.
Mi kanka artık ya? Daha devam mı yoksa?
Aga bir iki el daha girelim, öyle de çıkalım madem ya.
Tamam, yoksa bu videonun sonunda çok kötü şeyler olacak ya. Ben iyice kendimden geçeceğim.
Aga aman abi yani.
Aga maga <laughs> siki gaga.
<laughs> Aga, aga ne yapıyorsun İsmet? İsmet hayırdır İsmet? Aga şimdi kaç yani, uyuz oldum ya. Kaçacağım aga, uyuz oldum. Aga niye yanmadın? Aga ne yapıyorsun?
What? Arkanı dönük vuruyorsun lan bana. Lag'dan.
What the fuck abi? <laughs> Uyuz oldum, yine öldüm ya. Aga hiç alamadım seni.
<laughs>
Buna ne diyorsun peki aga?
Kanka ya illa ki alacaksın diye bir şey yok ama yani bir el kapışsak falan mutlaka alırsın kanka, hani böyle
Yani illaki değil mi? O da elin yorulduğunda alabilir.
ya mutlaka alırsın mesela, bir hata yapsam şu an alırsın mesela bu elde ve hata yaptım şu an. <gasps> Ah, İsmet R G ölecek mi?
Cat.
Hata üstüne hata yapmaya devam ediyor. Katniss mi yiyecek? Aman tanrım diyor Anıl Aga.
E, yok yemedi. Hop.
Aga maga siki gaga gel bak.
He, bak ben de yerim. <laughs> Ben de yerim aga.
Maga siki gaga. <laughs>
<laughs> Aga ne ne diyorsun İsmet yani ya? Bak zaten altta da birisi bir şey yazmış, uyuz oldum.
Ne yazmış? Ne yazmış?
<laughs>
Yarrak.
Aga çok terbiyesizsin be ya.
Arkadaşlar cidden kusura bakmayın cidden hani e, depresyonlar varsa ben delirdim yani şu an cidden kendimden gittim.
<laughs> İsmet çıldırdı abi. Aga niye deliriyorsun? Aga, aga deli.
Orospu aga.
<laughs> Aga.
<laughs> Anıl bak sırf senin videona özel şov yapıyorum burada ya. Şurada.
Harbiden de şov yapıyorsun. Aga son el daha girelim. Öyle de videoyu da bitireyim aga ben.
Ya bu arada Allah şaka yapıyorum yani, orada gelip Anıl'a niye küfür ediyorsun falan demeyin arkadaşlar yani Anıl burada.
<laughs> İyisi.
Eğer gerçekten küfür ediyorsam o cevabını verir herhalde değil mi aga?
Aynen öyle. Verirdim aga yani.
Aga maga trilyoner geliyor. Trilyoner aga.
Aman abi ben geliyorum.
Trilyoner aga makroyu bastı.
Yalan söylüyorsun aga.
Anıl makro güzelmiş.
Videoda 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 makro basmam.
Makro güzelmiş. Trilyoner. Trilyoner. Trilyoner makrocu.
Aga bari de ki arkadaşlar yanlış anlamasın makro filan. Uyuz oldum şimdi sana.
Makrosu makrosu Anıl, yanlış anlaşılma falan yok. Makro makro makro.
Aga aga he, o da oradan yanacağım ben. Sen ne akıllısın, uyuz oldum sana.
Anlarsın ha.
Aga bir kalbim var, uyuz oldum, öldüm ya.
Şaka yapıyorum vardı tabii de makro değil.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videoda like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Aga maga.
<laughs> Aga, iyi. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İsmet'e de geldiği için teşekkür ederim İsmet. <laughs> Evet arkadaşlar, o da çok mutlu. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay. Bay bay de İsmet. İsmet bay bay de.
Bay bay gençler. Bay bay.